Bambamım. Ha güzel kızım. Bambamım. Ne olur anlat bize. Ne oldu? Niye kaçırdı seni?
Niye olacak herif? Manyağın teki belli ki.
Kimden bahsediyorsunuz?
Eren. Eren Hoca kaçırmış seni. Hatırlamıyor musun?
Hayır. O kaçırmadı beni. Kurtarmaya geldi o. Sonra
Sonra?
hatırlamıyorum.
Bambamım. Güzelce dinlen, tamam mı? Uyuyamazsan haber ver. Ya da korkarsan.
Merak etme beni anneciğim. İyiyim.
Tamam. Hadi bakalım. İyi geceler. İyi geceler. Hayatım nereye?
Karakola. Soracağım bakalım o Eren'e. Ne işi varmış kızımla?
Bahadır.
Ya annem, iki soru sorup yollayacaklar, sen bilmiyorsun. Vildan teyze burayı birbirine katar. Ya bir kerecik öğrenmeseler ne olacak? Kızın burnundan getirirler. Ben bir tuvalete gidip geleyim.
Tatlım. Nasılsın?
İyiyim iyiyim, merak etme. Eve geldik.
Biz karakoldayız hala.
Aa, neden?
Ya komiser Selin'le konuşuyor. Güya senin bulunduğun yerde Selin'i görmüşler.
Siz orada mıydınız?
Hayır tabii ki. Eren Hoca ben yalnız gideceğim dedi.
O nasıl? Eren Hoca.
Bilmiyorum. Görmedim hiç.
O yapmadı. Beni o kaçırmadı. Aa, yine tuzak kurdu bize.
Yani ben başta şüphelenmedim değil. Ama şimdi Selin de olayların içine çekmeye çalışıyor sanki. Yani kabak gibi A planı işte.
Hande, bizim artık anlatmamız gerekiyor.
Geçmiş olsun canım. Biz de düşündük onu Selin'le. Ama anında mesaj attı. Eren Hoca'yı öldürmekle tehdit ediyor.
Ya bu ne biçim bir iş ya? Ne yapacağım ben şimdi? Göz yumamam benim yüzümden hapse girmesine.
Ya o manyağı anlatmadan bir çözüm bulmamız lazım. Yoksa bu hızını alamayacak. Hepimizi seni kaçırmakla suçlayacak.
Belki de çözümü budur. Ona fırsat vermeden suçlu görünmek lazım.
Ne demek o?
Bak şimdi.
Tatlı küçük yalancılar.